Oğlum gel.
Yatmadı lan, gidiyor. Aha oturdu baba.
Ayı oturdu. Biz de çekiyoruz ayıyı. Oğlum benim diyorum. Ayıya 10 metre mesafem var arkadaşlar. Canlı yayın. Evet. Ayı tomruk çekmeye gelmiş bize. Ayı arkadaşımız tomruk çekmeye gelmiş bize. Oğlum senin ismini ne koyuyorum ben? Ayı. Oğlum bana bak. Oğlum. İyi misin? Evet şu an Abdullah Şahin çekiyor. Aa, ağzından salyalar akıyor. Evet. Evet salya akıyor şu an ayının karnından. Bakıyor bana doğru. Ayıcığım. Oğlum. Oğlum diyorum. Bana böyle bakıyor. Kim yaklaşmıştır bu kadar? Korku yok.
Korkudan tutuyor. Lan dede yapma.
Oğlum şu an canlı canlı çekiyorum. Ağzını susamış benim oğlum. Oğlum susamış.
Dede kaçtı lan bu.
Evet. Burada. Evet yatacak. Yattı arkadaşlar. Ayı arkadaşım yattı. Gel oğlum kanki. Kanki diyorum. Evet.
Oğlum.
Arkadaşım yattı. Evet plan mı yapıyor yoksa bana saldırmak için diyorum.
Lan gerçek işte ya. Dede. Dede. Böyle yapıyor. Böyle.
Oğlum.